Merhaba. Birileri var mı? <clears throat> Selam. Selam. Bu ilk yayınım bu arada, çok heyecanlıyım. Bir kez yayın açmıştım ama sonra kapatmak zorunda kaldım. Hiç yani bir 15 dakika <laughs> falan bile olmadı. <clears throat> Ha tamam. Hoş geldiniz yeni gelenler. Yani LGS falan çalışmam gerek. Zaten 9 ay sonra geri döneceğim. Benim yerime de Ayşen bakacak 9 ay. O yani ikinci yayıncı olacak benim yerime. Ondan sonra zaten geri döneceğim. Yani burada Azerbaycan'da okullar burada, yani benim okuduğum yerde 9 ay oluyor okul. O yüzden o da LGS'ye hazırlanacak. <clears throat> Bu arada yayındaki Alisa, yani ben. <laughs> Sen değil. Bu ilk yayınım, çok heyecanlıyım. İstediğiniz bir soru falan varsa sorabilirsiniz yani. Ben de sizi seviyorum. Evet, yani aslında geçen yıldan çalışmam gerekiyordu. Çünkü 6 ve 9 sınıflar arası geçtiğimiz dersler sorulduğu için. Ama ben bu yıldan başladım. <laughs> Neden acaba? Zaten 9 yıl neydi? 9 ay sonra geleceğim. Aktif olacağım tabii ki. Yani sohbet grubu falan kurduk bazı kişiler. Oradan yani arada okul açılınca 5 gün sonra burada açılacak okul. O zaman da zaten arada gireceğim. O gruba falan bakacağım.
8 kişi 6 kişiye düştü. <laughs> Bayağı insan. Aslında yayını açmayacaktım ama sonra dedim yani bırakıyorum, son kez açayım. Selam, hoş geldin. Okul bir yıl ara verse, okul da yani biraz da okul ara verse çok iyi olmaz mıydı? Yani söylesinler bir yıl okul olmayacak. Çok sevinirim. İnşallah yani. Çalışırsam yani olur bence. Şu an bir tane bildirim gelsin veya mesaj gelsin. Okullara bir yıl ara verildi. Ay çok sevinirim. Şu yayında yani bağırırım. O kadar sevinirim ki çünkü yani tüm <laughs> okulda yani hiç kimseyi özlemedim. Herkes aynı yani. Bilmiyorum. Yani burada hiç olmasa 5 gün sonra açılıyor ama 5 gün de benim için bir saniye. Bir dakika. Çok kısa bir yayın oldu ama birazdan geleceğim. Şu an yemek yiyorum ben. Çünkü çok zamanlı bir yemek yiyen birisi değilimdir. Birazdan geleceğim. Soru cevap falan yaparız. Sohbet falan ederiz. Olur mu? Yayını kapatıyorum. Gelince söylersin aşkım, olur mu? Şimdi gideyim. Birazdan bir 15 dakikaya falan gelirim. Hadi bay bay. 15 dakikaya geleceğim.